Arkadaşlar başınıza gelen en güzel şey olabilir. Değişim başlıyor. Bizi izlemeye devam edin. Arkadaşlar değişim başladı ve devam ediyor. Siz de değişebilirsiniz. Oğlum videoda herkes bir şey söylüyor. Sen de söyle.
Çok iyisin Seyit.
Değişim devam ediyor arkadaşlar. Uzatmaya ve doldurmaya devam ediyoruz. Ne istemiştik?
Değişim istemiştik.
Alın size değişim. Siz de değişebilirsiniz. Ne istemiştik?
Mucizevi bir değişim istemiştik.
Alın size değişim ve Seyit Aksu topuzu.
Çünkü Seyit Aksu.